Sevgilerle merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yanımda Hira var, kızım. Ve şimdi size Barbie Fashionistas bebekleri tanıtacağız. Telaffuzda problem varsa kusurumuza bakmayın.
Ne anlatmıştık?
Daha önce ilk önce göstereyim seriyi.
Anneanne.
Gördüğünüz gibi Barbie, Ken, Teresa, Nikki, tekrar Barbie, Ken diye gidiyor bebekler. Biz de kırmızı pantolonlu Ken'i ve Teresa'yı almıştık. Ama yanlış söylüyorsam lütfen yorumlarda düzeltin. Ben de doğrusunu öğreneyim. İlk önce Ken'i göstereyim. Ken de yeni bebeği sabırsızlıkla bekliyor. Gördüğünüz gibi kahverengi botları, kırmızı pantolonu, kumral bir erkek Ken. Merhaba arkadaşlar, yeni arkadaşımızı sabırsızlıkla bekliyorum. Peki Teresa sen? Aa Ken, evet ben de sabırsızlıkla arkadaşımızı bekliyorum. Arkadaşlar dikkatinizi çekmek istediğim bir konu var. Her zamankinden farklı olarak burada gördüğünüz gibi topuklu olmayan düz ayakkabıları var. Şık bir kot elbisesi, uzun kolyesi, modern bir Teresa. Ve şimdi yeni bebeğimizi açma zamanı geldi. Hira, alabilir miyim bebeği?
Alabilirsin.
Teşekkür ederim. İlk önce kutusundan şöyle bir inceleyelim. Çok güzel çiçekli bir elbisesi var. Saçları da siyah ve kahverengi gölgeleri var.
Anne hadi anladım.
Hemen açıyorum. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bebeği açıyoruz. Şeffaf kısmını çıkardım. Şimdi sıra bebeği çıkaralım. Ay, ayakkabılara bakar mısınız arkadaşlar? Çok heyecanlı ve çok harika ayakkabılar. Bakar mısınız ayakkabıların güzelliğine? Bebeğin yüzünü de yakından çekelim. Yalnız ilk başta neden siyah ayakkabılara pembe çanta takmışlar, kırmızı değil de diye düşünmedim değil. Ancak elbisesinin üzerinde pembe çiçekler de var. Sanırım ona uydurmuşlar. Anneciğim ama arkadaşlarıyla konuşuyoruz gördüğün gibi. Bebeğimizi tek elle açmak zor oluyor. Arkadaşlar kamera alıncaya kadar telefonun videosuyla çekeceğim. Kamera alır almaz
<laughs>
İnşallah çok daha güzel evcilik videoları çekeceğim.
Evet, kahverengi gölgeli siyah saçları, minicik küpeleri her zamankinin aksine.
Bye.
Gördüğünüz gibi pembe ruju. Dediğim gibi kırmızı, genelde hani HM model diye geçen çift renk elbise.
Anne hadi.
Çok şık, çok güzel bir elbise. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Hira Oyunevi'nden sevgilerle. Aramıza katıldığın için çok sevindik. Ben de sevindim. Teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar diliyorum. İyi akşamlar. İyi akşamlar arkadaşlar. Sevgiyle kalın.